Aynen. Dün çok keyifli bir çekim gerçekleştirdik.
Minik hayvanseverleri ağırlayan Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen, öğrencilerin hayvanları koruma ile ilgili hazırladığı sosyal sorumluluk projelerine destek oldu.
Özellikle ortaokul ve lisenin de altmış saatlik. Her birinin
Konuyla ilgili sosyal medyada farkındalığı oluşturmak isteyen minikler, Başkan Esen'e merak ettikleri soruları sormayı da ihmal etmedi. Her yaştan öğrencinin katkı sağladığı proje kapsamında kısa film çalışması yapılacağı ve çalışmada hayvanların yaşam haklarının önemine vurgu yapılacağı bildirildi.
Seninkini biliyorum galiba. Söyle.
Hayvanların kontrolsüz üremesine de değinen Başkan Esen verdiği örneklerle kısırlaştırmanın neden önemli olduğunu miniklere anlattı.
Kısırlaştırılıyor doğum yapmasınlar diye, hem de e, tedavileri yapılıyor.
öyleymiş.
Bizim orada bizim orada hayvanlar sürekli kalmaz.
Bilgileri aldık, öyleymiş.
Kısırlaştırılır, e, bir hafta bakım sürecinde kalırlar. Sonra aldığımız sokağa geri bırakırız. Şöyle bir sorunla da karşılaşıyoruz. E, gerek bizden gerekse de başka yerden hayvan sahiplenenler bir süre sonra sıkıntı yaşamaya başladığında e, hayvanları sokağa bırakıyorlar.
Öğrencilerin sokak hayvanları ile ilgili sorduğu soruları yanıtlayan Esen, sokak hayvanlarının beslenmeden sağlık sorunlarına kadar tüm ihtiyaçlarıyla ilgilendiklerini söyledi.
Önceden e, şehirlerde siz hatırlamazsınız, e, şehrin içinden bazı yerlerden küçük dereler akardı. O yüzden sizin vereceğiniz o mama odaklarına koyacağınız mamalar ve özellikle de su çok önemli.
Var başkanımız.
Tabii.
Nasıl biliyorsun?
Ben öyleyim, bilirim ben her şeyi.
Sihirbaz o.
Sihirbazım ben.